Söyleyeyim. Sevgili oğlaklar, disiplinimle, gücümle, sabrımla kaderimi inşa ediyorum deyin ve esmanız ya sabır, zorluklara dayanma, sabır ve güç ve kararlılık veren e, ve ya kadir olsun. E, dolayısıyla unutmadan bunu da söylemiş olayım sevgili oğlaklara ve geldik sevgili kovalara. Farkındalık, ilişkilerde testler, finansal düzenlemeler, sosyal çevrede değişimin olacağı bir sürece başlıyorsun. Hazır mısın? Bu haftayı sana anlatıyorum. Pazartesi günü Mars'ın olumsuz etkileşimi seni biraz zorlayacaktır. Arkadaşlarına dikkat et. Takım çalışmalarında, gündelik düzende, sağlıkla ilgili konularda problemler, sıkıntılar, zamanı yönetememeyle ilgili aksaklıklar, programlar gelebilir ve kendi kendine şunu diyebilirsin: ben artık bu tempoyu taşıyamıyorum. Bu insanlarla yürünmez. Ben bu iş düzenine artık isyan ediyorum deyip kendi bayrağını gökyüzüne kaldırabilirsin. Aslında bu bir kırılma. Kendine yeni bir düzen inşa etmen için Mars'ın seni burada tetiklemesi var. Yani burası sana diyor ki artık yeni bir sisteme geç. E sen de sabit burç olduğun için biraz geçemiyorsun ama evrensel düzen ve destekler senin artık buraya geçmeni sağlıyor. Dolayısıyla gözlemle, not al ve e, bunun nasıl çözülebileceğine bak derim pazartesi günü, çünkü salı günü o kadar güzel fırsatlar olacak ki Merkür Retrosu ve Venüs kavuşumuyla ilişkiler anlamında olsun, iş ilişkileri, eski arkadaşlıklardan alacağın desteklerle birlikte aslında o sorunları daha net bir şekilde çözümleme fırsatını elde edeceğin bir sürecin de içerisine giriyorsun. Dolayısıyla finansal bir hata düzenleniyor, iş ortamında anlaşmazlıklar kapanabilir, bir özür gelebilir. Dolayısıyla senin için gerçekten de çok güzel bir süreç ve çarşamba günü Venüs'ün Jüpiter'le olumlu etkileşimi haftanın en güzel günü senin için. Dolayısıyla bugünü doğru bir şekilde değerlendir. Ailede belki bir taşınma, belki bir dekorasyon, yenilik, maddi bir destek, ilişkide sıcaklık, sorunların çözülmesi, kariyerle ilgili güzel haberlerin alınacağı bir günün eşiğindesin ve Perşembe günü klasik yönetici gezegeninin Venüs'le buluşması bir kalıcılığı, bir fırsatı, bir iş teklifini, bir mutluluğu da beraberinde getirecek ciddi bir adım ve sorumluluk ve netlik elde edeceksin. Dolayısıyla parasal anlamda da sözleşmelerle ilgili de çok güzel bir dönemin de sana açıldığını gösteren bir gün ve Cuma günü Satürn direkt seyre geçiş yapıyor. Buradaki e, özellikle e, İki yıldan beri seni zorlayan neler varsa artık bunların bittiğini, belirsizliklerin çözüldüğünü ve yeni iş fırsatlarının, yeni kazançların ayağına geldiğini anlayacaksın. Rahatlayacağın bir süreç, maddi özgürlük kapılarının açıldığı bir süreç ve Cumartesi günü Venüs'ün Lilith'le kavuşumu ve Merkür'ün direkt seyriyle birlikte aslında bizler e, bir takım gerçeklerimizle karşılaşacağız. Aile içinde gizli bir duygu, ev içinde bir gerilim, belki sana söylenilmemiş olan, belki saklanan eski bir finansal borç, bir sıkıntı ortaya çıkabilir. Bir arkadaşın kıskançlığı gündeme gelebilir. Merkür'ün direkt seyriyle iletişim hızlanacak, mesajlar netleşecek ve e, zorlandığın konularda artık net bir şekilde kendini ifade edeceksin. Bu da bizim için çok önemli çünkü gölgeyi gördüğün anda iletişiminin daha net bir şekilde yapabileceksin ve pazar günü Venüs'ün Yaya burcuna geçmeden önce modern gezegen yöneticiniz Uranüs'le karşıt açısı seni öldürmeyen şey güçlendirir ya, aynı o şekilde ilişkilerden yana, paradan yana vuracak ve ondan sonra ben ne yaptım deyip artık daha doğru, daha net bir şekilde karar vereceksin. Çünkü gökyüzü seni destekliyor. Kariyerde yön değiştiren bir haber alabilirsin ve değişimi anlayacaksın ve artık durmayacaksın ve senin için gerçekten sosyal çevreni genişleten yeni insanlar, yeni projeler, yeni bir e, ortama gireceksin ki bu ortamda aşkı ve işten yana e, sana çok katkı sağlayacaktır. Hayat enerjinin yükseleceği bir gün olacak. E, dolayısıyla bu haftayı e, değişim ve dönüşüm zamanı olarak algıla e, ve değişimi seç, zincirlerini kırmak olarak seç. Değişimi seçiyorum, zincirlerimi kırıyorum ve esma olarak Ya Mucib esmasını, dualara hızlıca cevap veren, yolu açan esmayı kullanmanı tavsiye ediyorum ve geldik son burç, balık burçlarına.